Biz doğanın bir parçasıyız insanoğlu olarak. Ama aynı zamanda doğanın bir kanser hücresiyiz. Ya inanılmaz bir zarar veriyoruz doğaya.
Ruhunuzu katmanız gerekiyor ve herkesin ruhu da farklı olduğu için her diorama da birbirinden farklı oluyor.
Birbirine doku olarak uyum sağlayabildiler mi? Bir şeye, bir bütüne hizmet ediyorlar mı? Ve ışıkla birlikte birleşip size bir hikaye anlatıyorlar mı?
Düşünsenize, her şeyin sorumlusu sizsiniz. Bir tesisatçısınız, işte elektrikçisiniz, marangozsunuz, ressamsınız. Her şeyle sizin yaptığınız bir şeyde bence sonuna kadar özgürsünüz. Belki de bu tatlı gelen bu özgürlüktür bizlere.
Michelangelo sorduklarında Davut heykeli nasıl yaptın dediklerinde aslında o taşın içinde, o kayanın içinde saklıydı. Ben sadece fazlalıklarını aldım der.
Geçtikten sonra dioramanın başına biraz daha asosyal olmaya doğru gidiyorsun. Çünkü kendi yarattığın bir dünyanın içindesin. Orada gayet mutlusun. Çünkü orada her şey senin elinde.
Bir an önce evime dönmem lazım. Bir an önce işte eksik merdiveni tamamlamam lazım. Ya da oradaki pencere demirini eskitmem lazım.
İmkansızlıktan bir şey çıkardığım noktada aslında diorama çok hoşuma gitmeye başlıyor. Çünkü işin keşfetme kısmı benim memnun ediyor.
Filmlerde gördüğümüz yerler bunlar. Hani insanlar biliyor. Ben insanların bilmediği bir şekilde bir şey yapmam lazım.
Zaten yeteri kadar gerçek var. Bu benim hayal dünyamın gerçekliği. Yani bir fotoğraf karesi falan değil. Yani benim kafamda yaşanan şeylerin üç boyutlu olarak dönüşmüş hali.
Dioramayı yaparken onu içinizde hissetmeniz lazım. Onu içinize almanız lazım. O dioramada yaşamanız lazım. Kendinizi o dioramaya ait hissetmeniz lazım.
Stresli bir günden sonra orayı tamamen bırakıyorum. <laughs> Hastaneyi, doktorluğu. Burada bambaşka biri oluyorum.